Değerli gençler, Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte sizlerin yeni bir yolculuğa adım atma heyecanını yürekten paylaşıyoruz. Bizler de sizleri Aksaray Üniversitesi'nde ağırlayacak olmanın heyecanını yaşıyoruz. Tercihlerinizde Aksaray Üniversitesi'ne göstermiş olduğunuz yoğun ilginizden dolayı müteşekkiriz. Bu gurur verici sonuç hem üniversitemizin akademik vizyonunun hem de Aksaray'ın huzurlu, güvenli ve öğrenci dostu bir şehir yapısının sizler tarafından tercih edilmesinin göstergesidir. Güçlü akademik kadromuz, modern kampüsümüz ve sosyal imkanlarımız ile sizlere sadece bir eğitim değil, aynı zamanda bir yaşam deneyimi sunmaya başlıyoruz. Burada geçireceğiniz yıllar boyunca bilgi, dostluk ve unutulmaz anılarla dolu bir üniversite hayatı sizleri bekliyor. Sizleri gönülden kutluyor, hepinize başarılarla dolu bir gelecek diliyorum. Artık siz de Büyük Aksaray Üniversitesi ailesinin bir parçası oldunuz. Üniversitemize hoş geldiniz.